Yollar ve kapanmıştı açık bütün kollar. Seni yaşamak bile tüketmedi kim onlar? Boynunda elleri var. Direnmek bilincinde yüzen bir tekne ve umutlardan çatılmış yelkeni var. Önce doğarsın sonra bir gün sırtını verip bir ağaca, ona olmadık sorular sorarsın. Bir ömürdü ama sanki öğlen ortası bir gündü. Düşmez işte o elma başına bir türlü. Bozdu ağlarını bizzat ördüğün yaşam yine de değer dedin bir gün bembeyaz düğünler gördüğüm. Çocuk gibisin o kadar olgun, yorgun ve bütün insancıl okullardan kovgun. Sondu sandıkların yüksedecek oldu. Sen onu da kesip atacak oldun, nedir? En fazla bir koldu. Bedenim temiz bir sayfa üstünde leke dilim. Bir şiir bitmez asla, her zaman terk edilir.
Damlıyorsa sözlerimden, saf gözlerimden, al özlemimden cevabı. Çıkmıyor midemden, içtiğimden, kustuğumdan fena halim.
Olmadı mı bir banka oturup ağladığın, düşlemedin mi yağmuru? Geçip karşısında kollarını bağladığın ve hiç kopmadı mı seni hayata bağlayan sicim ya da yaktığın sayfaları birkaç güzel gün için? Ne demekti kapılarında yazan? Yarını gösterip onlara anladın kentlerden çekildiğin zaman. Yazdığın bütün o sayfalar yanar içinde, fakat yazamadıkların var, onlar tutunup kanar içinde. Bir şekilde gelebildin, sahip oldun yaşa. Boynunda bir urgan iple nasıl yaşanırsa yaşa. Bir bilinç halinden çıkıp dönmek için taşa ve manasını vermek için gözündeki yaşa. Önce inip çarmıhından herkesi sarsan, elindeki kalemdir o kalem ki sana asa. Yazabilmek için bir masal bulup cehennemin ortasında cehennem olmayan her ne varsa.
Damlıyorsa sözlerimden, saf gözlerimden, al özlemimden cevabı. Çıkmıyor midemden, içtiğimden, kustuğumdan fena halim.